Allah adın zikredelim evvela, vacip oldur cümle işte her kula.
Bir kavram arkeolojisiyle, bir terminolojiyle başlayalım. Zikir ne demektir? Efendim, bir Müslüman zikirden ne anlamalıdır?
Gönül medeniyetimizin taşıdığı derin mana, tefekkür ve irfan izlerini bulabileceğiniz ve divan edebiyatının en güzel beyitleriyle süslenen Edebî'de bu hafta zikri konuşacağız.
İki mümin bir araya gelip de beni konuşurlarsa bilsinler ki üçüncüsü ben.
Ne güzel müjde.
Allah buyuruyor. Melekler nasıl gıpta etmesin?
Edebi, Ömer Demirbağ'ın katılımıyla Cuma 22.30'da Diyanet TV'de.